Merhaba sevgili sekizler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf L G S İngilizce üçüncü ünite konusu olan In the Kitchen konusuyla ilgili M E B kazanım kavrama örnek sorularını çözeceğiz. Her zaman olduğu gibi sorulardan başlayalım çocuklar. Which picture shows the step after mixing the ingredients diyor. Yani e, malzemeleri çırptıktan sonraki basamağı hangi resim gösterir? Bakın, mix karıştırmak, çırpmak, ingredients malzemeler demekti. Step basamak. Birlikte okuyalım o zaman. How to make a cupcake. Bir cupcake nasıl yapılır demiş. First, önce heat the oven at two hundred degree. Bakın iki yüz dereceye, e, fırını ısıtın önce demiş. Mix the eggs. İki yumurtayı, mix two eggs, iki yumurtayı, e, çırp with a cup of sugar, yani bir fincan şekerle çırpıyoruz. Next, sonra add some milk, biraz süt ekle. Burada add eklemek demektir çocuklar. Flour, un, oil, yağ and powder, kabartma tozu. Then, daha sonra mix all the ingredients, bütün malzemeleri karıştır and pour the mixture into the cups. Ve daha sonra fincanların içine dökeceğiz, e, karışımı. Mixture karışım demektir. Bakın zaten burada pour dökmekti. E, bütün karışım yapıldıktan sonra mix all the ingredients demiş. And ve, e, bunları kapların içine dök. O zaman kapların içine dökülüyor olması gerekiyor sonraki basamakta. Finally, son olarak put the cups into the oven, fırına koy kapları and bake for thirty minutes diyor. Ve otuz dakika kadar fırınla. Cupcakes are ready. Enjoy, afiyet olsun. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakın, first mix the ingredients, malzemeleri çırp and then ve sonra pour the e, mixture into the cups diyordu. Yani pour dökmekse, e, karışımı kapların içine dök. Konuştuğumuz basamak budur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır.
İkinci sorumuzda Charlotte is baking a brownie today. Charlotte bugün bir brownie pişiriyor. Baking fırında pişirmek demekti. Here is her recipe. Onun tarifi burada. First, önce mix one half cup of oil, yarım fincan yağ, one cup of sugar, bir fincan şeker and one teaspoon of vanilla, bir çay kaşığı, teaspoon çay kaşığı e, vanilyayı in a bowl, bir kaseye koy demiş. Second, ikinci olarak add some flour, biraz un ekle. Add eklemek demiştik. One third cup of cocoa, kakao e, biliyorsunuz, and one four fourth teaspoon of baking powder, kabartma tozu dörtte bir çay kaşığı kadar into mixture, karışıma bunları ekleyelim. Then sonra whisk two eggs, iki tane yumurtayı çırp demiş arkadaşlar. Whisk çırpmak and pour it into the bowl ve onu bir kaseye dök. Mix all the ingredients, bütün e, malzemeleri karıştırın. I use a mixer diyor. Ben mikser kullanırım. It's easier, daha kolay. And then ve sonra pour it into the cake pan. Onu kek kalıbına dök. Finally, bake it in a preheated oven to two hundred fifty degrees. Yani iki yüz elli santigrat derecede e, önceden ısıtılmış fırında about twenty minutes, yirmi dakika kadar pişir diyor. Let it cool before cutting into slices. Onun e, dilimlemeden önce, dilimlere kesmeden önce soğumasını bekle. Let it cool. Enjoy it. Afiyet olsun demiş arkadaşlar. Use eggs in room temperature for better taste. Daha iyi bir lezzet için oda ısısında kullan yumurtaları diyor. Şimdi burada whisk çırp demiştik. Pour dök. Bake fırında pişirmek. Slice dilim. Bakın e, bowl kase. E, bunun dışında bilmediğimiz recipe tarif. Sorumuza bakıyoruz. Which tool will not Charlotte use while baking the brownie? Brownie'yi pişirirken Charlotte hangisini kullanmayacak?
Evet, bakıyoruz. Mixer demiştik. Cake pan, kek kalıbı. Teaspoon, bakın çay kaşığı ama spatülden bahsetmedi arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda you will have a more delicious cake if you demiş arkadaşlar. Eğer bir şey yaparsak daha lezzetli bir keke sahip olacağız. Hemen bakalım parçamıza tekrar. Bakın burada use eggs in room temperature. Ee, oda ısısında kullan for better taste demiş. Daha lezzetli olması için. Hemen bunu arayabiliriz. Burada bir ayrıntı daha var. Let it cool before cutting into slices. E, dilimlemeden önce soğumasını bekleyin demiş. Veya finally bake it in a preheated oven. Onu daha önceden ısıtılmış fırında kullanın diyor. Arkadaşlar aslında aradığımız içerik bu olmalı bakın. Daha iyi bir lezzet için oda ısısında yumurtalar kullanmamız isteniyor. Bakalım. Don't bake it in an oven you heated before. Daha önce ısıttığınız fırında pişirmeyin. Tam tersiydi. Olmaz. Break the eggs into the baking powder. Yumurtaları kabartma tozuna kırmıyorduk çocuklar. Evet. Cut it into slices after it cools. Tamam, bu doğru bir ayrıntı ama daha lezzetli olması için söylenen bir ayrıntı değildi. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Don't use cold eggs. Çünkü bize use eggs in room temperature for better taste demişti arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı.